KEREM, günaydınlar.
Merhaba.
Bugün üçüncü günümüz.
Batı değil atıyor.
Yumurtamız bayağı... Aa, KEREM driftte hala. Yumurtamız bayağı bir çatladı. Şu şekilde, bilmiyorum anlaşılır bir görüntüsü var mı? Takabildin mi eldivenlerini canım?
Taktım.
Hı, tamam, süper. KEREM, çıkarmak istemediğine emin misin onu?
İlk ben bunu açabilir miyim?
Evet.
Merak ediyorum ne çıkacağını.
İstersen onu sonra mı? Tamam, hadi ilk aç onu. Diyecektim suyunu değiştirelim, kabuğunu kıralım.
At. At.
Evet. Hop.
Ne çıkacak içinden?
Sticker. Bu.
Hipopotam ama.
Bu ne?
Ver eldiven, eldiven yok ya kardeşinin elinde. O açsın, sana yardımcı olsun.
Hipopotam.
O sticker sanırım.
Aa, sticker çıktı bana da.
Evet.
Ne yemiş?
Neyle çıktı peki? Nasıl bir şey çıktı? Kuşlar.
Kuşlar.
Çiz.
Bunu açayım mı?
Aç bakalım.
Göstereyim arkadaşlara.
Aç.
Bunda böyle şöyle daha da
Evet. Evet.
daha da dedim ya.
Nasıl bir şey o?
Kızlar için bu.
Bakalım, döndür.
Çiz.
Bana hediye edersiniz.
Aa, evet, anneme hediye edebiliriz.
<laughs> Yalnız bu bir şeyler oluyor. Gördün mü?
Nasıl?
Sallama istersen. Dün akşam KEREM biz dayanamadık gece.
Çiğdi.
Bir tane evet açtık. Ama o da çok böyle basit düştü değil mi KEREM? Yani böyle elinden kayar gibi oldu.
Çiğdi yani.
Küt gitti.
Anne, anne çiğdi.
Oraya oturabilir misin acaba?
Tamam, anne sana verecek.
Sen bana ver onu.
Al.
Hı, teşekkür ederim.
Anne ver. Ona bakayım ben de.
Böyle bir ananasım oldu.
Anne ben de bakayım ona.
<laughs> Süslü bir ananasım oldu. Hadi şimdi sen bak ona.
Sırada bunu.
Şunu şey yapalım, bir çıkartalım canım.
Tamam, bu kalsın. Arkadaşlar.
Bir sok elini içine, al yumurtayı. Şu tepside yapsaydın ama ben şimdi neden eldiven kullandırıyorum?
Oo.
Hemen onun da açıklamasını yaptırayım.
Bilmem.
Çünkü çok fazla güvenemiyorum açıkçası bu büyüyen şeylere, kimyasal.
Kırılır.
Çıkart içinden düşürmeden, hop düştü.
Yetişti ya.
<laughs>
Anne at.
Yavaşça yavaşça dökülmesin. Tamam, dursun canım sende. Sen de durabilir şimdi.
Ana.
Onu bir yumurtasının kabuğunu kır ve temiz suya koyalım onu, tamam mı?
Tamam. Ana güzel.
Bir de tepsinin üzerinden gitme çünkü nasıl bir, dediğim gibi kimyasal olduğunu bilmediğim şeyleri ben çocukların derisiyle temas ettirmekten pek yana değilim.
Değil atıyor bak. Arkadaşlar bakın değil.
Evet, Kerem'in arabası hep drift atıyor. Evet, drift atıyor oğlum.
Kırılmıyor, çok sert.
Çok mu sert?
Bir şey olmaz, kırdım.
Arkadaşlar size bir şey destek.
Şeyi kırma da, o içindeki neyse.
Arkadaşlar bakın.
Heh. Aa, çok güzel. <laughs> Sevimli bir balıkken birdenbire tavşan mı çıktı?
Tavşan.
Tamam, çok onu bakayım, kurcalama, göster bakalım arkadaşlara. Nasıl bir şeymiş o ya?
Arkadaşlar.
Neyi var yanında, sepeti mi var kolunda?
Evet, sepeti var. Bence çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Onun yeni temiz suyu şu. Heh, onu at.
Düzgün atsaydın.
Niye?
Büyümesini izleyeceğiz ya, daha büyüyecek o.
Ne kadar?
Yani işte suya atın, büyümesini izleyin demişler. Biz de onun büyümesini izleyelim o yüzden. Bak şimdi koyduğumuzda suyunu değiştirmeyeceğiz. Tabii ki büyürken emdiği için su azalma olacak ama bakalım ne kadar kavanozun içinde büyüyecek.
Bunu tutayım hadi bunu tutayım. Anne.
Çıkarmak mı istiyorsun? O eldivenlerini tersten çıkart istersen.
Anne.
Eline değdirmeden.
Bence
Bakın şu da şöyle bir şey. Kuş. Aa, güzel bir kuşmuş ama. Stickerlar güzelmiş. Benim hoşuma gitti. Tut bakalım şöyle.
ben buna 10 numara veriyorum. 5 yıldız
Var.
Bak çok güzel değil mi Keremciğim?
veriyorum.
Evet.
Ya anne gerçekten bunlardan koleksiyon yapılabilir.
Eskiden dinozorun vardı, hatırlıyor musun? Sen daha şöyle 2 yaşlarında falandın.
Tutayım mı?
Ama onlar direkt kırmayı çok seviyordum ya. Direkt kırıyordum.
Nasıl yani? Suyun içine atmadan mı? Ama o zaman da işte olmuyor.
Tutayım mı?
Suyun içinde sabrı öğrenmek ya bu birazcık da amacı bu tarz oyuncakların, gün gün bekleyip.
Tutayım mı? Anne tutayım.
O abine ait bir şey. İstersen abine sormak ister misin bunu çıkartabilir miyim diye.
Şimdi değil Kerem.
Bak şimdi değil diyor. Belki daha sonra birlikte yapıştırırsınız. Şimdi arkadaşlara hoşça kalın deyin.
Anne bir şey daha hatırlatacağım.
Bye.
Söyle bakalım.
Bu oyuncakların suları garip.
Evet garip, istersen hiç ellerini bulaştırma. Ben diyorum ya çok fazla hoşlanmıyorum aslında bu tarz oyuncaklardan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Gün be gün göstereceğiz. Bugün 3. günümüzdü. Bakalım daha ne kadar büyüyecek ve sonra ne olacak, nasıl bir yapısı olacak.
20 gün sonra benim boyumu alıyormuş.
Aa, <laughs> herhalde evde tutmayız o zaman, atarız. <laughs> Hani atmayalım mı?
Atmayalım ya anne.
Arkadaşlar bakın bir
Ha, KEREM size drift gösteriyor. Arkadaşlar bakın Kerem'in driftine. <laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi
Drift Show.
Eski.
bakın. Hoşça kalın.
Eski.
Evet Ezdi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.